Hint Masalları. Fil ve Köpek. Uzun zaman önce tüm hayvanlara, özellikle de fillere derin sevgi besleyen bir kral vardı. Çok sevdiği kraliyet fili için çok büyük bir ahır inşa ettirmişti. Kraliyet filinin tüm ihtiyaçlarının karşılandığından emin olmak için de bir bakıcı görevlendirdi. Kral ayrıca sağlıklı kalması için file her gün özel besleyici yiyecekler servis edilmesini emretmişti. Bir öğleden sonra kraliyet ahırına başıboş bir köpek girdi. Fil gölgeli bir ağacın altında dinleniyordu. Köpek filin kalan yiyeceğini gördü ve gönlüne göre yedi. Fil köpeğin kendi yiyeceğini yediğini gördü ama buna kızmadı. O günden sonra fil yemeğini her gün köpekle paylaştı. Böylelikle günler geçtikçe ikisi çok iyi arkadaş oldu. Köpek ahırda kalmaya başladı ve bekçi de buna aldırmadı. Bir süre sonra köpek de çok sağlıklı hale geldi. Bir gün bir çiftçi bu köpeği gördü ve bakıcıya köpeği ona satıp satmayacağını sordu. Köpek için iyi bir para teklif etti. Köpek bakıcıya ait olmasa da bakıcı parayı kabul etti ve köpeği çiftçiye verdi. Çiftçi köpeği götürdükten sonra kraliyet fili çok üzüldü. Çünkü her gün yemeğini paylaştığı arkadaşı artık yoktu. Yapayalnızdı. Kraliyet ahırındaki tek arkadaşını kaybetmişti. Yemek zamanlarında arkadaşını özledi. Bu yüzden yemek yemeyi ya da içmeyi reddetti ve çok geçmeden çok zayıfladı. Filin sağlığının bozulduğu haberi hızla krala ulaştı. Kral durumu öğrenmek için kraliyet ahırına koştu. Bakıcı filin neden bu kadar mutsuz olduğunu biliyordu. Ama kral kendisine ait olmayan bir köpeği sattığını anlarsa cezalandırılacağından korkuyordu. Bu yüzden cehalet numarası yaptı. Yani bilmiyormuş gibi davrandı. Filin sağlığını kontrol etmek için kraliyet veterineri çağrıldı. Ayrıntılı incelemelerden sonra bile veteriner filin neden yiyip içmediğini anlayamadı. Çünkü fil aslında fiziken gayet sağlıklıydı. Duygusal bir hayvan olduğu için filin bir şeye çok üzüldüğü sonucuna vardı. Kralın muhafızları kraliyet filinin üzüntüsünün nedeninin ne olabileceğini bulmak için ahırdaki bütün hizmetkarları sorguladılar. Hizmetkarlar fil ile yaşayan ve onun arkadaşı olan bir köpek olduğunu ama bir süre önce ortadan kaybolduğunu söylediler. Kral danışmanını çağırdı, bütün durumu anlattı ve ondan bu duruma bir çözüm bulmasını istedi. Danışmanın önerisi üzerine tüm krallıkta köpeği olan kişiler köpeğini hemen krala getirirse, kralın köpek sahiplerini cömertçe ödüllendirileceği duyuruldu.
Çiftçi bu anonsu duydu ve hemen köpekle birlikte kralın sarayına gitti. Krala köpeği kraliyet filinin bekçisinden aldığını söyledi. Bakıcı hemen çağrıldı ve hakkı olmamasına rağmen köpeği sattığını itiraf etti. Kral köpeğin fil ile birlikte ahıra götürülmesini emretti. Bakıcıya çiftçinin parasını iade etmesi emredildi. Fil ile birlikte köpeğe de bakması emredildi. Kraliyet fili arkadaşının geri döndüğünü gördüğüne çok sevindi. İkisine de yemek ikram edildi ve birlikte yediler. Dostluklarına kaldıkları yerden devam ettiler.